Arkadaşlar merhaba, Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Mia Teknoloji hisse senedinin son durumu hakkında teknik analiz çekiyoruz. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Değerli dostlar, daha önce çekmiş olduğum analiz videosunu baktıysanız bizim daha önce biz sizlere şurada bir kırmızı çizgimiz var. Burası destek noktası halinde, yani kırk iki sıfır iki hisse senedimizin tabii ki bunun aşağısına sarkması e, iyi olmadı ve baktığımız zaman son beş günlük halinde hisse senedimizin düşüşünü gözlemliyoruz. Bugün ise hisse senedimize baktığımız zaman otuz beş seksen dört şu anda henüz seans kapanmadı arkadaşlar. Fiyatımız devam etmektedir. Ancak hisse senedimizin daha önceki, yani dünden önceki hareketlerine baktığımız zaman hep kırmızı ve yüksek oranda düşüşler seyrini gösterdi. Özellikle endeks bazlı düşüşler bu hisse senedimiz payını almış durumda. Genel anlamda burada arkadaşlar hareketli ortalamamız yirmi bir ve elli beş günlük arkadaşlar kırdığı için artık bundan sonra fiyatımızın aşağısında gösterme söz konusudur. Özellikle otuz sekiz otuz sekiz seviyesinde güçlü bir destek var demiştik. Ve buraya biz ok bırakmıştık. Bizim aşağıdan gelen yükselen trendimizin üzerinde bir kapatması olursa güzel olur demiştik. Ancak hisse senedimiz maalesef bu oku gerçekleştiremedi ve bizim şu attığımız nokta otuz sekiz on altının aşağısında da sarkmalardan dolayı şu anda hisse senedimiz bizim otuz altı altmış iki aşağısında seyrini sürdürmektedir. Dostlar hemen şuradan kabaca bir iniş trendi aslında gözlemleyebiliyoruz. Ara iniş trendi olarak sizlere karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla bizim hisse senedimizin e, tabii ki her şey iyi olursa, yurt içi, yurt dışı ve şirket içi haberler iyi gelirse e, durumlar farklılaşır. Özellikle bizim inen trendimizin dışarısına bir fiyatlandırma görürsek güzel olur. Özellikle şu, şu şekilde bir fiyatlandırma olursa güzel olur. Ancak tabii ki hisse senedimizin aşağıdaki M A C D R S I'mize baktığımız zaman bizim normalde R S I tarafımıza biz daha önce sizlere e, burada desteklerini çizmiştik ve bizim destek seviyemiz eksi üç nokta on dört seviyesinin aşağısında seyrini sürdürmektedir. E, hal böyle olunca da arkadaşlar hisse senedimizin M A C D tarafında da tekrardan bir e, negatif bölgede kırmızılar yakmış durumda ve bizim e, tekrardan bir tepe arayışımıza karşımıza çıkartacaktır. Hisse senedimizin eksi bir nokta sıfır sekiz buradaki önemli destek negatif bölgede M A C D noktası diyebiliriz. Tabii ki dediğimiz gibi eğer olumlu bir haber gelirse hisse senedimizin bizim burada takip etmemiz gereken nokta otuz sekiz otuz sekizin üzerine bir kapatma görüp arkasından da kırk iki sıfır ikinin üzerine kapatmaları görmemiz gerekiyor. Aksi halde burada anlık e, suni artışlar olsa dahi hisse senedimiz aşağıda otuz üç kırk iki seviyesinde de inişleri gözlemlememiz, e, takip etmemiz gerekiyor. Ben daha önce çektiğim videoda e, sanki hisse senedimi ben düşürüyormuşum gibi videolar, yorumlar geliyor arkadaşlar. Ama bizler her zaman destek ve dirençlerle sizlere karşımıza çıkartıyoruz ve formasyonlar üzerinde konuştuğumuz için elimizden geldiği kadar sizlere burada gördüklerimizi bir şekilde yorumlamaya dile getiriyoruz. Son olarak dört saatlik bir bakalım arkadaşlar. dört saatlik baktığımız zaman bizim hisse senedimizin öncelikle M A C D R S I'ye baktığımız zaman M A C D tarafımıza kırmayı zaten daha önce yapmıştı ve şu anda bizim eksi bir nokta sıfır sekiz üzerinde bir R S I çizgimiz belli oluyor. Buradaki hareketli ortalamalar üzerinde kırma yaptığı için ve M A C D tarafımızda da bir negatif bölgede seyrini sürdürdüğü için dört saatlik bazda arkadaşlar normalde geriye çekmiş, biraz daha para girişi olmuştur görünüyor. Ancak tabii ki negatif bölgede R S I'mizin inmesi işi olumlu bir görünür katmıyor açıkçası. Biz elimizden geldiği kadar eğer ki sizlere bir al sinyalleri olmuş olsa zaten bunları belirtiyoruz. Ama genel anlamda arkadaşlar bunun da osilatör tarafına baktığımız zaman da bizim hisse senedimize burada bir üç mumluk bir yatay seyrini gözlemlemiş duruyoruz. Özet olarak arkadaşlar sizlere söylemek isterim. Bizim hisse senedimize, miatk hisse senedimize, osilatör tarafımıza, aynı zamanda M A C D ve R S I tarafımıza iniş göstermektedir. Aynı zamanda arkadaşlar son olarak da e, hacmimize baktığımız zaman hacimimize düşüklük söz konusu. Bu şekilde bir düşüklük hacmi bizim hisse senedimizi aşağı doğru çektiğini ve bundan sonra da çekme ihtimalini karşımıza getiriyor. Dediğimiz gibi iyi bir haberler gelirse bizim takip etmemiz noktalar otuz sekiz otuz sekiz ve üzeri noktalar olacaktır. Bugün aslında endeksimiz biraz pozitif bir şekilde ilk başta öğleden önce sıkıntılıydı ama şu anda gayet güzel bir şekilde seyrini sürdürüyor. Ama dediğimiz gibi arkadaşlar bizim hisse senedimiz bu artıştan henüz faydalanmadı. Özellikle bu tip hisse senetlerinde artışlar fazla görmüyoruz. Daha çok bugün bankacılıkta bir artışlar var. Önümüzdeki günlerde e, yarınki son kapanışımıza bakacağız. Bizim yarınki son kapanışımızın bir tepki alımı olarak karşımıza gelmesini bekliyoruz. Dostlar sizlere miatk hisse senedinin teknik analizini yaptık ve yorumlamaya çalıştık. Like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. İyi akşamlar.